Türk Telekom'dan Diyarbakırlı kadınlara dijital okuryazarlık ve dijital pazarlama eğitimleri. Türk Telekom, Dijitalde Hayat Kolay projesi kapsamında gerçekleştirdiği dijital okuryazarlık ve dijital pazarlama eğitimlerini sürdürüyor. Kadınların dijital yetkinliklerini geliştirmeyi ve üretim ekonomisine daha aktif katılımını sağlamayı hedefleyen Türk Telekom, Diyarbakır İl Milli Eğitim Müdürlüğü eğitmenleri, Türkiye Odalar Borsalar Birliği Kadın Girişimciler Kurulu üyeleri ve üniversiteden yeni mezun kadınlara eğitim verdi. Türk Telekom Diyarbakır Bölge Müdürlüğü'ne gerçekleşen eğitimde kadınlar dijital pazarlamanın sunduğu fırsatlarla tanıştı. Türkiye'nin dijital dönüşümüne liderlik eden Türk Telekom, herkes için erişilebilir iletişim prensibiyle Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı, UNDP ve Habitat Derneği ortaklığında yürüttüğü Dijitalde Hayat Kolay projesi ile kadınlara dijital okuryazarlık ve dijital pazarlama eğitimleri vermeyi sürdürüyor. Kadınların üretim ekonomisine katılımını desteklemeyi amaçlayan Türk Telekom, proje kapsamında Diyarbakır'da kadınlara 2'şer saat süren dijital okuryazarlık ve dijital pazarlama eğitimleri verdi. Dijital pazarlama ile ilgili geniş kapsamlı eğitim. Türk Telekom Diyarbakır Bölge Müdürlüğü binasında gerçekleşen eğitimlerde kadınlar, dijital okuryazarlık başlığı altında dijital dünyanın dönüşüm süreci, dijital ayak izi, dijital güvenlik önlemleri, e-devlet ve e-nabız uygulamaları, online bankacılık, sosyal medya araçları, çevrimiçi görüşmeler konularında eğitimler alırken dijital pazarlama başlığı altında ise pazarlamanın bileşenleri, rakip analizi, pazarlama mecrası olarak sosyal medya platformları, markalar için internet reklamcılığı, sosyal medyada ürün ve hizmet tanıtımı, e-ticaret mevzuatı ve küçük girişimciye yönelik destekler, dijital pazar yerleri gibi konularda bilgi sahibi oldu. Projeyle 10.000 kadına ulaşılması hedefleniyor. 2014-2019 yılları arasında yürüttüğü İnternette Hayat Kolay projesiyle 50.000 kişiye internet okuryazarlığı eğitimleri veren Türk Telekom, 2019-2021 yılları arasında hedefi olan kadına İnternette Hayat Kolay ismiyle devam eden proje kapsamında sunduğu dijital pazarlama eğitimleri ile yaklaşık 5000 kadına ulaştı. Projenin yeni dönemini Dijitalde Hayat Kolay adıyla duyuran Türk Telekom, 10.000 kadına ulaşmayı hedefliyor.